Kasalar sizin için değerli eşyalarınızı davetsiz misafirlerden saklayabilir ve koruyabilir. Fakat onları yangından da korumalıdır. Evlerde çıkan yangınlar insanlara veya eşyalara zarar verebilir. Fakat ev güvenliği uzmanı Yale'nin yangın sertifikalı dijital kasalarını kullanarak fotoğraf, evlenme cüzdanı, tapu gibi değerli ve kişisel belgelerinizi koruyabilirsiniz. Yale'nin yangın sertifikalı dijital kasaları İsveç standartlarına göre NT Fire 017'ye uygun olarak test edilir. Burada 927 santigrat dereceye ulaşan bir fırında test edilen bir yangın sertifikalı dijital kasayı görüyoruz. Farklı büyüklüklerde mevcut olan yangın sertifikalı dijital kasalar içindekileri 60 dakikaya kadar süren yangının etkilerinden koruyabilir ve ayrıca hem ev hem de ofis için uygundur. Kullanımı kolay olan yangın kasaları dokunmatik ekranlı tuş takımlarına sahiptir ve 4 ila 12 haneli bir kullanıcı kodu kullanılarak kilitlenir ve açılır. Ayrıca kasanıza kısa süreli erişimi gereken ziyaretçiler veya iş arkadaşları için programlanabilir tek kullanımlık kullanıcı kodu seçeneği de mevcuttur. Yangın sertifikalı dijital kasalar yangına karşı yalıtımda son teknoloji kullanılarak daha ince duvar kalınlığıyla daha fazla değerli eşyalarınıza yer açacak, buna karşın mükemmel koruma sağlayacak şekilde üretilmiştir. Parlak alüminyum paneline ve 16 mm kalınlığında kilitleme millerine sahiptir. Ayrıca her bir kasanın sabitleme vidalarıyla yere veya duvara monte edilebilmesi ilave emniyet sağlamaktadır. Yale'nin tüm yangın sertifikalı dijital kasaları düşük pil alarmı, resetleme tuşu ve opsiyonel olarak sipariş edilebilen master kodlu acil durum açılış özelliğiyle birlikte gelir. Eğer bu videoda yer verilmeyen başka bir sorunuz varsa lütfen 444 92 53 Yale destek hattını arayın veya www.yale.com.tr web sitemizi ziyaret edin.